Ayfer'le 8 saattir yürüyoruz. Hiçbir yere varamadık.
Evet, bir kahveyi zor bulduk. Ben hala içiyorum. Sen ne zaman bitirdin ya?
Ben bitirdim, attım biraz önce. İyi seyirler. Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Kılıç.
Ben Ayfer Durmuş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs>
Vallahi heyecanlandım bak sen çekiyorsun diye.
Bak. Ayfer'le sabahtan beri yürüyoruz. Şu anda Phoenix Park'a geldik. Şu arka taraf Phoenix Park. Ve yani aynen.
Oturacak yer aradık resmen.
Kaç? 5 kilometre falan yürüdük. Bayağı 5 kilometredir yürüyoruz.
Aynen.
Ayfer bana dedi ki hayır dedi. Vloglarını bırakmayacaksın dedi. Günlük vloglarına devam edeceksin dedi. O yüzden Ayfer'le beraber devam ediyoruz şu an.
Evet. Bence de bırakmamalı, değil mi?
<laughs>
Sizce de. Bence de yalnız. Sizce de bırakmamalı, değil mi?
Arkadaşlar <laughs> yorumlarınızı aşağıya yazın eğer.
<laughs>
Aşağıdaki linkten benim kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca videonun sonunda da Ayfer'in kanalının linkini bırakıyorum. Aşağıya da bırakıyorum. Ayfer'in kanalına da abone olmayı unutmayın. O da çok güzel işler yapıyor. Bugün havamız sıcak. Yani en azından hava bulutlu. Şöyle göstereyim miyim?
Bulutlu ama 20 derece bugün.
Aynen şöyle havamız bulutlu ama 20 derece.
Yani 20 derece. Gayet güzel.
Evet. Çok kötü değil. Yani kısa kollularla dolaşabiliyoruz. <laughs> En azından yağmurumuz yok.
Ben hatta senin yanına gelirken bayağı sıcakladım yani. Güneş çıkmıştı çünkü o arada çekemedik tabii biz orayı.
Biz buraya gelebilmek için <laughs> İrlanda'da açıkça söylemek gerekirse eğer kahve içmek isterseniz Ayfer'de gördüğünüz gibi <laughs> bulamıyorsunuz yani, bir de kahve içecek yer bulmak da çok güç.
Atmıyorum şeyini, kutusunu bile atmıyorum.
Şöyle söyleyeyim, 5 kilometre falan yürüdük oturacak bir yer bulmak için. Bütün şehri dolaştık.
Aynen, yani tam 5 kilometre.
Kesinlikle oturacak bir yerde bulamadık. En son bulduğumuz yer de burası. <laughs> Böyle bir yer bulduk.
Zaten yürüdük yürüdük yürüdük, bir baktık Phoenix Park'tayız. Bu arada benim en sevdiğim park.
Aynen.
Her seferinde söylüyorum da <laughs> yani.
Yo bu İrlanda kesinlikle ya. İrlanda'nın bence en güzel parkı. Ayrıca dünyanın da 3. en büyük parkı.
Evet. Kaç? 7 dönüm müydü?
7 dönüm belki de, bilmiyorum.
Aynen. 7.
Yani çok bilmiyorum kaç dönüm ama büyüktür ya 7 dönüm.
<laughs> Ya ben <laughs>
<laughs>
yok, en son ben 7 dönüm diye duymuştum.
Ayfer'le Saffet buraya daha çok geldikleri için benden daha iyi biliyorlardır. Eğer o 7 dönüm diyorsa 7 dönümdür.
Çok emin değilim arkadaşlar. Vallahi şimdi biri girer beni bozar falan orada.
Ya Allah'ım ya Rabbim, yani biz de burada sonuçta Phoenix Park'ın direktörleri değiliz.
<laughs> Aynen. Emin değiliz.
Aynen, emin değiliz, bilmiyoruz.
<laughs>
Büyük park işte, Avrupa'nın, dünyanın 3. en büyük doğal parkı.
Aynen.
Yok, yapay parkı mı? Hiçbir şey bilmiyormuşuz biz Phoenix Park'la ilgili.
<laughs> Ne konuşsak boş sallıyoruz yani şu an.
<laughs> Ya ama şunu söyleyeyim, gerçekten güzel bir park. Yani <laughs> eğer buraya gelmenizi size öneriyorum, açıkça söyleyeyim. Ya bugün sabahtan beri dolaşıyoruz.
Aynen.
Ondan sonra
Sallama be, ne sabah ya, kaçta buluştuk biz?
4 vardı yine. Yok muydu?
Tamam. 5'te <laughs> Ya bugün valla tamamen sallıyoruz yani.
5.
Hiçbir şey. <laughs>
Bugün sallamasyon günümüzde. Ben uzun zamandır zaten dışarı çıkmıyordum. Bugün hava yağmıyor. Çok şükürler olsun ki <laughs> yağmıyor. Ben bugün bütün gün tembellik yaptım. Vallahi size açıkça söyleyeyim. Şurada bir yerde paylaşmaya çalışacağım. Instagram'dan bana gerçekten evet vermiş herkese çok teşekkür ediyorum. Sizin emeğiniz çok büyük. Bir tanesi de Ayfer. Ayfer de evet vermiş.
Evet.
Bırakma <laughs> demiş.
<laughs> Aynen.
Gerçekten.
Çünkü ben Ali'nin videolarını seviyorum. Mehmet Ali'nin videolarını.
Gerçekten çok keyifli. Bir de şey çok komik oluyor. Sen sürekli çıkıyorsun. Bugün de yağmurlu, yine yağmurlu.
<laughs> Ama yağmurlu yani. Her gün yağmurlu bir o da bir gerçek yani.
Hayır, orada bana da bazen birileri soruyor, tamam mı? Şu an İrlanda'da hava nasıl? Ben böyle güzel. <laughs> Ben arkasından senin videoyu izliyorum. Bugün yağmurlu. Ben böyle ay şimdi vallahi hiç uyuşmuyor ikimizin söylediği.
Ama yani hani
<chuckles> Ama gerçekten yağmurlu oluyor. Ben sadece Karadeniz havasına çok benzettiğim için yani seviyorum.
çok benziyor. Aynen Karadeniz'e bak çok benziyor.
Yani Karadenizliyim ya ben de. Onun için çok seviyorum. Ne bileyim hiç de yadırgamıyorum, üşümüyorum.
Karadenizli misin sen?
Evet, Orduluyum ben.
Aa, çok güzel.
Bana bak, Ordu'ya sevgiler.
Orada bütün Karadeniz'e buradan sevgiler.
<laughs>
Karadenizler ekstra like atsın.
Evet.
Karadeniz'den gitsin, Ayfer'in kanalında da like atsın.
Evet, hem Mehmet Ali'nin kanalına hem de benim kanalıma.
<laughs>
Lütfen Ordulular neredesiniz falan.
Aynen. <laughs> Bütün Karadenizlilere ve Ordululara buradan sesleniyoruz.
<chuckles> Aynen.
Hava yağışlı oluyor ama onun dışında güzel ya. Çok da öyle çok çekilemeyecek bir hava değil ama eğer yağmur sevmiyorsanız İrlanda size göre değil ya. Onu söyleyeyim yani yağmur sevmeyen adam burada yapamaz.
Evet, kesinlikle.
365 günün abartmıyorum 250'sinde yağmur vardır ya. Bu yok mudur?
Aynen. Yok, gerçekten şey oluyor ama mayıs ayı burada çok güzel geçiyor.
Ya
Genelde güneşli.
Nisan Mayıs çok güzel.
Aynen.
Ekim Kasım, Eylül Ekim, Nisan Mayıs çok güzel.
Aynen. Ağustos'ta geçen sene de böyleydi. Ağustos'ta garip bir şekilde sıcak değil de daha çok yağmurlu oluyor yani.
Evet. Cheers.
Bir de ne takıldım.
Gitti. <laughs> Çünkü geçen adam <laughs> alayım mı?
<laughs> Ay şey oldu. Ağustos'ta şey oluyor.
Hı.
Yani daha soğuk, serin geçiyor. Bir de haziranda deli gibi yağmur yağıyor burada. Aynen.
Ama bu sene yağmadı aslında Haziran'da o kadar.
Yağmadı mı? Yağdı gibi geldi bana.
Bak aslında
Hatırlamıyorum çok haziran'ı.
Nisan ben komşuyla konuştum onu. Nisan ayı en çok yağışın aldığı ay Nisan ayıymış İrlanda'da.
Ama ben bu nisanda yağmadı.
Bu Nisan'da hiç yağmur yağmadı.
Ve mayıs'ta çok güzel sıcak geçti bu mayıs'ta. Çünkü ben sürekli parka gittim. Hani dolayı da çıkamadık ya şeyden, evden.
Ay evet ne kadar kötüydü o dönem ya.
Yani aynen.
O Mart, Nisan bilmiyorum siz ne yaptınız da ben evde. Bu hastalıktan dolayı ben YouTuber oldum. Bütün hastalık boyunca evin içerisinde oturdum.
Aynen. <chuckles> Valla biz sıkılmadık aslında. Bol bol oyun oynadık Saffet'le.
Hı.
Şey Xbox'tan. Film izledik, dizi izledik. Aslında gerçekten ben hiç sıkılmadım garip bir şekilde. Ama tabii insan bir dışarıya özlüyor yani.
Ben ailemi çok özledim. Türkiye'ye gidemedim.
Aile mi? Ben de özledim. Ben de gidemedim. Temmuz'da gidecektim, gidemedim yani.
Gidemedim değil mi sen de? Biz İrlanda'da kalanlar. Biz gerçekten <laughs> İrlanda'da.
Aynen. Aslında bizim dışımızda da herkes gitti ya yani.
Gitti, herkes gitti valla. Zaten takip ediyorsunuzdur diğer insanları da İrlanda'da iş yapan.
Aynen.
Onlar da hani YouTube'da görüyorsunuzdur. Gitmeyen bir herhalde Ayfercik'te ben varım. Biz gidemedik.
He, biz iki korkak mıyız neyiz anlamadım yani.
Biz garip. Yok abi ben gitmememin nedeni tam anlamıyla duygusal. Çünkü gidersen 14 gün çalışamıyorsun.
Hımm. A, doğru.
Gittiğinde de bir hafta çalışamıyorsun.
Doğru.
Toplam 3 hafta maaşsız kalacaksın.
Aynen.
Benim ekonomim o kadar iyi değil. Bir de kamera alacağım, para biriktiriyorum.
He.
Kameraya da
Ha. Benimki de şey ya, benim de babam bayağı ciddi bir rahatsızlık geçirmişti işte 2017 yılında.
geçmiş olsun.
Onun için hani şimdi gidince dedim ki acaba hani şey olur mu, uçakta bir taşıyıcı olabilir miyim, şey olabilir miyim? Gidince de uzaktan duramayacağına göre hani ben zaten sarılmadan kimseye duramam. Bir de Saffet'in ailesi de var tabii, şimdi onları kimseyi riske atmak istemedim açıkçası. Ya bu sene dedik erteleyelim ama yani seneye gideriz ya, Allah sağlık versin ne diyelim yani.
Amin. Vallahi doğru söylüyorsun. Ama sağlık olsun da bir de bu hastalık çok dandik bir rahatsızlık yani.
Evet ya.
Bilmiyorum, İrlanda'da çok fazla bunun vakası şu anda yok. Ancak şunu söyleyeyim, yükseliyor bak.
Aynen.
İrlanda'da vakalar artıyor. Buraya gelmek isteyen arkadaşlar da var, bizi izleyenler. Senin de kanalında vardır elbette.
Hı hı.
Beni izleyenler arasından da var işte, gelelim mi gelmeyelim mi diye soruyorsunuz.
Aynen var bayağı.
Valla bugün itibariyle bugün 1 Eylül 2020 Pazartesi günü vloga başladık. Ne zaman bırakacağımı bilmiyorum ama antiparantez şunu söyleyeyim. Bugün dil okulları eğitime başladı. Yani okullar kapılarını açtı. Bugün okulda eğitim yapmak isteyenler aralarında mesafeli bir şekilde sınıflarına girdi. Ümit ediyorum ki yakında vizeler tekrardan onaylanmaya başlar. Ancak vakalar artıyor. Herhangi bir değişiklik olursa da ben size en hızlı şekilde bunun cevabını vereceğim diye düşünüyorum.
Evet, sen bu konuda güzel de araştırıyorsun yani.
Yani elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum ama
Aynen. Bu arada gerçekten arkadaşlar hani böyle gelmenizi istemediğimizden falan değil. Çünkü bana da bazen öyle yazıyorlar. Sanki istemiyormuşuz gibi.
gerçekten yani
Ben gerçekten öğrencileri çok destekliyorum ve yani dil için, eğitim için bir yerlere gitmelerini ya da başka ülke görmelerini gerçekten çok isterim. Neden istemeyeyim? Burası benim değil ki sonuçta yani.
kesinlikle.
Ama istiyorum ki sadece mağdur olmayın. Hani buraya gelip GNIB ofisi zaten şu an doğru düzgün çalışmıyor yani. PPS kartını alamıyor insanlar, şeyini alamıyor. Yani ne bileyim çok zor. Bir şey söyleyince de insanlar yanlış anlıyor. Zannediyor ki hani biz istemiyoruz. Ya bizim değil ki burası arkadaşlar. Neden istemeyelim?
Aynen öyle abi.
Deli misiniz siz?
Aynen.
Ben siz mağdur olmayın diye ya da sen de Mehmet Ali.
Ben de aynı şeyi söylüyorum yani insanlar kalkıyor diyor ki işte siz bizim oraya gelmemizi istemiyor musunuz?
Aynen.
Ay ne alakası var yani, siz bana ne bir kere, burası benim memleketim değil.
<laughs> Niye istemiyorum? <chuckles>
Ben sadece size kendi düşüncemi söylemeye çalışıyorum. Çünkü neden? Şu anda sen GNIB kartı mesela randevusu açıldı. Sen geldiğin zaman GNIB kartını aldığın zaman çalışabileceğini düşünüyor musun? Hayır, çalışamazsın. Neden? PPS kartı alman lazım. Şu anda bugün itibariyle 3 aydır PPS randevusu bekleyen adam var ya. Hani sen hangi birini GNIB kartı almakla bitmiyor, PPS kartını alman lazım.
Aynen.
PPS kartını da almadıktan sonra bir iş yerinde çalışamıyorsun falan feşmeken, bunlar hep böyle birbirleriyle bağlantılı. Ben şimdi sana gel desem, sen buraya gelsen 2 gün sonra iş bulamasan bana diyeceksin ki sen bana gel dedin, ben iş bulamadım, senin yüzünden geldim, burada açıkta kaldım. Haksız mıyım?
Evet.
Abi gelmeyin. <laughs>
Yalnız evet oldu. Yani haksız mıyım?
Ne kadar doğru.
Evet falan oldu mu?
Evet. <laughs> Çok kesinlikle haksızsın.
<chuckles> <chuckles> Haklısın demek istedim ben orada.
<laughs> Haklı, anladım bu da. Ya ama şey yani hani arkadaşlar siz de ikimizin söyleyeceği şey şu.
Yani.
Biz hepinizi çok seviyoruz. Öncelikle bunu söyleyelim.
Aynen.
Tayfaya ben buradan özel selamlarımı yolluyorum. Ümit ediyorum ki hepiniz çok iyisinizdir. Ama şunu söyleyeyim. Kesinlikle buraya gelmeniz için şu anda bence uygun zaman değil. Bir sürü yer kapalı. Hala açılmadı ama yavaştan bir düzelme süreci başladı. Daha güzel bir düzelme olursa ben de size bunun haberini vermeye devam edeceğim.
Ayrıca ben zaten herkese yani bana DM eden insanlara da şey diyorum yani illa gelmeyin falan demiyorum. Hani yine siz bilirsiniz diyorum. Ben sadece videoda onu söylerim ama hani yine siz bilirsiniz diyorum. Gelmek isterseniz gelin, hani şey bu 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 diye anlatıyorum. Ama gerçekten arkadaşlar seneye gelirseniz mesela biraz daha düzelmiş olur. Buraya gelseniz bile gerçekten online eğitim alma ihtimaliniz var kapatılırsa tekrar, değil mi?
Tabii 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 kesinlikle.
Ve mesela okula geldiğinizde buraya dil okula gelince de abi okulda olun ki başka arkadaşlarınız olsun, daha iyi sosyalleşin.
Kapanırsa
Buraya kadar gelmişken niye? O zaman Türkiye'den de eğitim alırsınız ki, değil mi online?
hiçbir fark yok. Evde oturup sen dil eğitimi alıyorsun buraya geldiğin zaman da.
Yani.
Buraya geldiğin zaman en azından buraya gelmenin bir anlamı olsun ki sınıftaki arkadaşlarınla olur, dışarı çıktığındaki arkadaşlarınla olur, insanlarla olur. Ne bileyim bir markete girersin, bir alışveriş yaparsın, bir kafeye girersin, bir kahve alırsın, insanlarla konuşursun.
A, evet.
Şimdi insanların ağzında maske var.
Kesinlikle.
Hani kimse, herkes birbirinden uzakta durmaya çalışıyor.
Aynen.
Sosyalleşemeyeceksin, konuşamayacaksın, dilini de ilerletemeyeceksin yani sana söyleyeyim. Biz o yüzden gelmeyin diyoruz. Yoksa yani açıkça söylemek gerekirse yani biraz doğru.
Yoksa bize ne yani? Gelin mağdur olun mu diyelim yani? Ne diyelim yani? Bilemiyorum ki.
Bu konuda Ayfer'e hak veriyorum.
Yani.
Ben de Ayfer'le aynı düşünüyorum. Evet.
Birbirimizi güzel destekledik bugün.
<laughs> Sonuna kadar beraberiz.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar Ayfer'in kanalına bir şuradaki, şu aşağıdaki, şuradaki bir yerdeki linkten <laughs> abone olabilirsiniz. Şuralara bir yere koyacağım. Aşağıda kesin vardır. Oradan Ayfer'in kanalına abone olabilirsiniz. Ve beni şu ana kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki yani yarınki bölümümüzde görüşünceye kadar esenlikler dilerim. Hoşçakalın efendim. Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.